Arkadaşlar tekrar selamlar. Uzun zamandır video çekememiştik. Çeşitli sebeplerden ötürü kampanya da yapamadık. Dolar hareketi ve malzeme tedarik vesaire. Şimdi e, ilk defa bilgisayarı sıfırdan açacağım. Çünkü ARMA Computer daha evvelden hiç kullanmamış e, kişiler özellikle buna çok yabancı. Arkadaşlar ilk açtığımızda bize böyle bir ekran gelir. E, bu karşılama ekranımızdır. Multi-boot adını veriyoruz. Burada aşağı yukarı doğru da kayabiliyor seçenekler. Daha fazla seçenek imkanı da var. Burada çeşitli işletim sistemleri, hafıza test vesaire, en altta da BIOS ekranına girme seçeneğimiz vardır. Ee, ARMA Recovery ile ilgili kısa bir bilgilendirme vereceğim. İşletim sistemlerini desteklediği bütün işletim sistemlerini bu cihazlara uzaktan yükleyebiliyoruz ve bu konuda ücretsiz desteğimiz var. Yani bir ARMA Computer sahibiyseniz bir işletim sistemi, desteklediği bir işletim sistemini uzaktan sisteme entegre etmenize yardımcı oluyoruz. Ee, tabii burada hangi bilgisayar hangi işletim sistemi destekliyor o ayrı bir kompleks bir konu. Ee, ama desteklediği her işletim sistemini biz e, sizin kullanımınıza yardımcı oluyoruz. Bunun dışında ARMA Recovery diye bir sistemimiz var. Bu ARMA Recovery ne yapıyor? Hemen hızlıca onu da göstereyim. Bununla ilgili de çok detaylı bir video çekeceğiz. E, bilgisayarı açtığınızda ilk karşılama ekranının en üstündeki ARMA Recovery'dir. Altında Memory Test programımız var. E, burada e, bölüm yedeği al, bölüm geri yükle, bölüm kopyalama, disk işlemleri, yedek kontrol gibi e, temel fonksiyonların dışında e, böyle başka alt fonksiyonlarımız var. E, burada seri numaramız var. Cihazın kendisine ait değişmez, formatla vesaire de gitmeyen, hard diski de değiştirseniz hiçbir şekilde değişmeyen, aynı cep telefonlarındaki bir e-mail numarası gibi bir e, seri numaramız var ve biz bunu cihaza sorgulayabiliyoruz. Garanti takibi vesaire buradan yapılabiliyor. Size her türlü hizmet uzaktan sağlanabiliyor. Bu seri numarası dediğim gibi e, bir kağıtta ya da bir yerde ya da cihazın altında orada burada yazan bir şey değil. E, cihaz kendini biliyor. Neyini değiştirirseniz değiştirin, RAM'ini de değiştirirseniz cihazın seri numarası değişmez ve cihaz kendi üzerindeki komponentleri, yani orijinal olarak satıldığında üzerindeki hafızası, hard diski, ekran kartı neydi e, ve şu an ne var, ne değişti, ne değişmedi, hangisi orijinal, bu cihaz bugüne kadar kaç saat çalışmış vesaire gibi birçok istatistiği alabiliyoruz. Bunlarla ilgili ekstra video çekeceğiz. Ee, yeniden başlatalım. Demin gösterdiğim gibi bilgisayarı ilk açtığımızda karşımıza direkt gelen ekran budur arkadaşlar. Bu ekranda biz hangi sistemle bilgisayarımızı açmak istiyorsak ya da BIOS'a girmek istiyorsak oradan istediğimiz seçeneği seçiyoruz. Bir önceki sistem otomatik seçili geliyor. Yani daha önce neyle kapattıysanız onu da açıyorsunuz. Bilgisayarlarınızdan şüphelendiğiniz zaman memory test yapabiliriz. Ee, uzaktan yine destekle birçok şey yapabiliyoruz. Bilgi kurtarmaya kadar, e, yeni sistem ekleme ya da çıkarmaya kadar birçok hizmet alabiliyorsunuz ve bunların tamamı ücretsiz arkadaşlar. Şimdi Windows'umuzu açalım.
Ee, dediğim gibi son açtığınız sistem bilgisayarı bir kere daha kapatıp açtığınızda otomatik oradan açılıyor. Ee, siz değişiklik yapmak istiyorsanız sadece değiştiriyorsunuz. Değiştirmediğiniz takdirde bir önceki sistem neydiyse tekrar onu hatırlıyor ve oradan açılıyor. Bu arada size e, kısaca bir Furmark e, yapmak istiyorum. E, Furmark'ı biliyorsunuz arkadaşlar. Çünkü bu özellikle bin altı yüz altmış süper ekran kartlarımızla ilgili e, biraz soru soran e, müşterilerimiz oldu. Hatta kaygılanan müşterilerimiz oldu. İşte bozulur mu, yanar mı, ısınır mı vesaire gibisinden. E, hemen size bu konuyu açıklayayım arkadaşlar. Şimdi ekran kartları işlemciler gibi çeşitli güçleri var. Ve bu güçlerle e, çeşitli oranda ısınıyorlar. Yani i üç, i beş, i yedi'deki gibi Ryzen üç, Ryzen beş, Ryzen yedi ve Ryzen dokuz var. Ve e, tabii ki Ryzen dokuz, Ryzen üçten çok daha fazla ısınıyor. E, ama bunun karşılığında performans veriyor. E, nasıl ki Ferrari daha fazla benzin harcıyor ama daha hızlı gidiyorsa bunların da bir karşılığı var. Dolayısıyla e, yüksek performanslı bir işlemcinin daha az ısınması mümkün değil arkadaşlar. Yani teoride mümkün değil. E, dolayısıyla size daha fazla performans verecek her e, cihaz dolayısıyla daha fazla elektrik isteyecektir. E, daha fazla ısı oluşturacaktır. Şimdi ben size bu videoları daha evvelden çok çekmiştik. E, bir kere daha göstereceğim. Bizim e, yine ARMA Computer e, kasalarımızın özelliği de olacak bunun içinde. Önce bu Furmark'ın e, ayarlarında hepsini açıyoruz arkadaşlar. Settings'ten de e, şunların hepsini açıyoruz. E, dolayısıyla hatta şunu da açalım. Ha, yok, onu açınca şeyi kapattı, pardon. Şunların hepsini açalım. Tamam. Ee, bu açıkçası stres testidir. Yani oyunlarda falan böyle bir e, duruma getiremezsiniz bilgisayarı. Stres testinin amacı şu: ısıtmak ve problem varsa görmek, yaratmak, kilitletmek ya da performans düşürmek vesaire. Şimdi şu an e, ekranımızdaki şeylere bakalım. Otomatik fan yapalım arkadaşlar. Otomatik miydi? Pardon. Şimdi anlarız. Bunu elimde değiştirebiliyorsam değildir. Tamam, şu an otomatikte arkadaşlar. Ee, şimdi fan ayarı otomatik. Yani kart kendini istediği kadar e, işte soğudukça ısı, ısınırken e, fanın devrini yükseltecek vesaire. Burada şu anki derecesi tabii çok soğuk. Şu anki hızı arkadaşlar üç yüz megahertz, tabii e, kendini yavaşlatmış vaziyette. Bu arada bu kartların kendini hızlandırma ve yavaşlatma yeteneği olduğu için şartlara göre, duruma göre hızlandırıyorlar ve yavaşlatıyorlar. Aynı şekilde ısıya göre ve performansa göre e, fanını da istediği dereceye e, göre, devre göre e, yükseltip azaltıyor. Dolayısıyla bunların hepsi otomatik oluyor ama ben bunu manuel ayar var, manuele getirip bunları elimle de çevirebiliyorum. Şimdi C P U stres testini başlatalım ve olanları görelim. Daha evvelden bilenler bilir. E, Arma e, Computer'ın kasaları, özellikle e, oyuncu kasalarımızı daha çok size tanıttık. E, Yaklaşık üç dakika civarında maksimum peak değeri dediğimiz, yani artık ulaşacağı son düzlük dediğimiz yere kadar devamlı ısınıyorlar. Ee, bu beş dakikayı geçmiyor arkadaşlar. Ee, bunu kötü olarak yorumlayan bazı, affedersiniz, cahil arkadaşlar var. Arkadaşlar, uzay kasa dediğimiz, uzay montaj dediğimiz, e, kasa ya da montaj neyse en iyi haldir. Yani bir kasa ne kadar büyüyebilir? İşte en son sonsuza kadar, ev kadar büyür ya da dünya kadar büyür. Dolayısıyla uzay montaj dediğimiz durumda kasa yoktur ortalıkta. Dolayısıyla kasanın en büyük olduğu haldir zaten ve havalandırmanın da hiçbir sorun olmayacağı bir haldir. Orada da denediğiniz zaman çok çabuk, e, maksimum değere geldiğini göreceksiniz. Ve soğumanın da aynı şekilde durdurduğunuz zaman testin yine çok so- çabuk soğuduğunu göreceksiniz. Bu arada ben konuşurken şeylere de bakalım. E, işlemcinin hızı, derece ve e, fan hızlarına bakacağız arkadaşlar. Şimdi burada e, gördüğümüz değerler üzerinden de yorumlar yapacağız. Fan hızımız altmış iki altmış üçe geldi. E, derecemiz seksen küsürlere geldi. Daha çok az oldu. E, dediğim olay oluyor zaten şu an. Bunun yaklaşık e, üç dakika civarında maksimum bir değere gelip ondan sonra cetvel gibi dümdüz gideceği bir durum oluşacak. Zaten bizim iddiamız da o. beş dakikada olan neyse beş yılda olan da o, beş günde olan da o, beş ayda olan da o. Yani biz sonsuz bir döngü yaratıyoruz arkadaşlar soğutma konusunda. beş dakika içinde eğer siz bilgisayarınızda sorun çıkartamıyorsanız isterseniz beş yüz yıl çalıştırın, hep aynı şey olacak. Hiçbir değişiklik olmuyor. Ee, uzay kasa montajıyla aşağı yukarı aynı şartlar oluşuyor. Şimdi e, gördüğünüz gibi seksen yedi dereceye geldik. Bu da bizim muhtemelen maksimum e, durumumuz olması lazım. Biraz sonra burası dümdüz gitmeye başlayacak ya da seksen sekiz oldu orası. Şimdi burada e, geldiğimiz nokta dediğim gibi bizim e, rampa dediğimiz ve peak değerine geldiğimiz nokta. Bundan sonrası düz gidecek. E, biraz böyle bir önce bekleyelim. E, bu kartın da davranışlarını yorumlayalım arkadaşlar. Ne oluyor şu an? yetmiş üç derece şey, yüzde yetmiş üç devirle, yani e, fanın şu an yetmiş biraz yükseltti, yetmiş sekiz seksene çıkarttı, seksen bir seksen ikiye çıkarttı, seksen üçe çıkarttı, seksen dörde çıkarttı, seksen beş seksen altı. Bu arada görüyorsunuz. Bunun e, bu arada şeyine de bakalım. F P S'si de kırk sekiz, averajı da kırk sekiz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Yani şurada şunu yorumluyoruz. Bu e, arkadaşımız ısıyı engelleyebilmek için, daha fazla ısınmasını engellemek için şu an yüzde doksan altı, doksan altıya kadar ya doksan yedi devamlı yükseltiyor. Bir yükseltme trendinde yüzde doksan sekize geldi. Tam gaza kadar gelmek üzere neredeyse. doksan dokuz oldu. Şu andan itibaren doksan dokuz ve yüz. Şu an arkadaşlar artık tam, e, soğutma performansıyla soğutmaya çalışıyor. seksen dokuz derece, seksen sekiz derece, seksen dokuz derece, seksen sekiz derece oynuyor. Bu şu andan itibaren eğer bizim dikkat edeceğimiz şey şu. Eğer birazdan ben bunun fanın, e, ısısını elimle kısacağım. Şu hız bin beş yüz küsür megahertz olan hız, tabi bunun bin sekiz yüz megahertz hali de var. Yani onu birazdan göstereceğim. Ee, şeyden, e, Furmark'ın ayarlarından ben Post F X'i kapatsaydım şu an bin sekiz yüz megahertz'de çalışacaktı. Çünkü iki farklı modda çalışıyor kart. Ee, dolayısıyla şu an bin beş yüz megahertz civarında dolaşıyor ve seksen sekiz derecede seksen dokuza, seksen sekize, seksen yedi arasında oynuyor artık. O son bir iki derece titreyecek devamlı. Ee, ve fanımız da yüzde yüzde çalışıyor. Şimdi bunu biraz gözlemleyelim. Bir kere bunun durumun değişmediğini, e, kırk sekiz F P S ile de fix bir şekilde performansı tam olarak gittiğini göreceğiz. Şimdi eğer kart, e, kendini soğutamayacak bir duruma gelişirse, yani birazdan göreceğiz seksen yedi derecede seksen sekiz derecede olmasına rağmen ben birazdan fanı kısacağım. Hatta şu an kısmaya başlayayım. Fazla oyalanmıyorum. Mesela yüzde yüz dönüyordu. Biz onu yüzde otuz beşe getirelim ya da yüzde yirmi yediye getirelim. Çok zalimce bir, e, fan devrine zorlayacağım. Yani neredeyse durduracağım. E, ve olanları gözlemleyelim arkadaşlar. Bakalım neler oluyor. Bastım şu an. Öyle oldu. Bakın hatta sesi de gitti. Bilmiyorum siz duyabiliyor musunuz? E, birazdan hızdan taviz vermek zorunda kalacak. Yani diyecek ki ben soğutamıyorum. Fan yavaş dönüyor. E, bu bana kafi gelmiyor. Ve benim, e, bu ısıya engel olmak için fanımı du-, ya, şey, e, işlemcimi yavaşlatmam lazım. Arkadaşlar görüyorsunuz ben konuşurken zaten bin dört yüzleri gördük. E, birazdan daha da yavaşlatacak kendini mecburen. Çünkü evet bin üç yüzleri gördük, bin iki yüzleri gördük. E, ama bu arada hızımız ne oldu ona bakalım. kırk dörtlere düştü. Yavaşladık. Ya oyun oynuyor olsaydık şu an yavaşlamış olacaktık. bin üç yüzlere düştük. Eğer bu devam ederse, e, belki bin iki yüzleri gördük. E, şu an kırka düştük. Yani sekiz F P S'miz kayboldu şu an, havaya gitti. E, niye? Yine ısı aynı. Yine doksan derece. Yine demin de seksen dokuzdu. Yani bir derece yüzünden mi oluyor bunlar? Hayır. E, arkadaşlar şu an soğutamadığı için yavaşlatıyor. Demin soğutamıyor değildi. Soğutabildiği için yavaşlamıyordu. Yani yine bu derecelerdeydi ama soğutabilmeyi, yani döngüyü kurabilmişti ve aynı performansı verebiliyordu. Şimdi gördüğünüz gibi sürekli yavaşlama var arkadaşlar. Ee, otuz dokuz derece. Şimdi normalde kapalı kaplarda, büyük kaplarda ısınma uzun sürdüğü için buralara gelmek zaman alıyor. Ve zaman aldıktan sonra, e, artık yavaşlamalar başlıyor. Ve büyük kasalarda soğutma da uzun süre olduğu için biraz sonra göreceksiniz, kapatacağım, hemen zırt diye soğuyacak. E, o da çok uzun sürüyor. Dolayısıyla sizin, e, hani büyük tencere gibi yavaş ısınıyor, yavaş soğuyor. E, Fakat bizim için önemli olan şey şu. Bazı arkadaşlarımız soğuyor. doksan derece geldi. Yanar mı? Ölür mü? Bozulur mu? Falan. Hayır arkadaşlar, bir şey olmuyor. Bakın ben fanı kapattım. doksan derece getirdim. O kendini ayarladı. Yine doksan dereceyi geçittirmiyor. bin megahertz'e düştü. Çok kaybımız var. otuz sekiz F P S'ye düştük kırk sekizden. otuz beşe düştük. Ee, yani daha da yavaşlayabiliriz. Ama sonuçta kart kendini her türlü yönetecek. Ya ne yapacak? İşte onu yavaş yapacak, bunu yapacak. Bir kaptan gibi gerekenleri yapıp yine çalışacak. Dolayısıyla bizim müşterilerimizin bir kısmında heyecan olan, çok ısındık, yanıyoruz, işte şöyle oluyoruz falan gibi panikleyecek bir durum yok arkadaşlar. Bu e, kesinlikle normal bir durum. Yani şöyle normal bir durum. Kart zaten kendini yönetebiliyor. Yönetebildiği için hangi performansa getirmek istiyorsa kendini o performansa, hangi fan devrine getirmek istiyorsa o devre getiriyor vesaire. Şimdi bırakalım, tekrar otomatiğe alalım. Bakalım ne yapacak? Tabii yüzde yüze getirecek muhtemelen ben bunu okey deyince. Bu arada biz performans kazanmaya başlayacağız. Asıl önemli olan bu. Çünkü bizim için ısı, performans, e, fan devri vesaire hepsi bir arada önemli. Tek başına ısıya bakıp aa bu çok yüksek. Bakın şu an doksan derece. Biraz sonra yine doksan derece olacak. Ama otuz küsür F P S'lerden kırk sekiz F P S, neredeyse elli F P S'ye geleceğiz. Yani çok ciddi hızlanacağız. Bunu neyle sağlayacağız? İşte iyi soğutmayla sağlayacağız. Ama yine derece aynı. Yani dereceye bakarak bunu anlayabilir miyiz? Anlayamayız. Niye? O da doksan, o da doksan diyeceğiz ya da seksen dokuz olacak. Bizim performansa mutlaka bakmamız lazım. Basıyoruz arkadaşlar. Şimdi otomatiğe geldi. Tabii yüzde yüze geldi. Biraz bağırmaya başladı. Ee, yani size ne kadar geliyor ses bilmiyorum. Çok fazla bir ses değil tabii ama yine kendi çapında bir sesi var. Ee, birazdan bakın kırk küsürlere hemen geldi zaten. kırk beş kırk altı oldu bile. Ee, yani kırk sekizdi zaten e, son hızı. Bakın hemen geliyor bin dört yüz küsürlere. Tekrar kendini toparladı. bin megahertzlere kadar gerileyen cihaz tekrar normal bin beş yüz küsürlerine gelecek. Şimdi bakın bu çok çabuk oldu gördüğünüz gibi. Ee, ve şu an kırk yedi, yani kırk sekize bir F P S kaldı yani performansına. Şurada görebiliyor musunuz bilmiyorum. Ee, bin beş yüz megahertz geldi şu an. kırk sekizi gördük bir kere ve orada da bin beş yüzleri bulduk. Şimdi bakın ne kadar çabuk oldu, yani saniyeler içerisinde oldu bu iş. Ve şu an normal performansına geldi. Tam performans çalışıyor. E yine doksan derece. Şimdi biz bunu nasıl değerlendireceğiz? seksen dokuz doksan derece. Yani orada da doksan, burada da doksan ama ciddi bir performans farkı var arada. İşte bizim iddia ettiğimiz şey bu. Biz performans kaybı yaşatmıyoruz. Yani doksan derece olur, yüz doksan derece olur. Belki cihaz kendini yani biliyor sonuçta ne kadar dayanıklı, ne kadar fanını çevirmesi lazım, ne kadar yavaşlatması lazım. Mesela kendini yavaşlatmıyorsa demek ki sorun yok. Yani beş yüz dereceye dayanıklı bir cihaz olsaydı biz dört yüz elli derecede çalıştırıyor olsaydık ne diyecektik? Yani cihaz yavaşlamıyorsa o kendini biliyor zaten. Yani bu arabalardaki fan mührü, mü, şeyi gibi, e, fan müşür mü diyorlardı ona? E, doksan dereceye gelince dönüyor, seksen küsüre gelince kapatıyor kendini. Niye kapatıyor? E çünkü o onun için sıkıntılı bir ısı değil. Şimdi e, Bu konuyu şimdi tekrar e, başa saralım. Normal hale geldi kırk sekiz ve bin beş yüz megahertz, seksen sekiz doksan arası zaten son. Şimdi bunu böyle sonsuza kadar bıraksanız artık bu böyle gidecek. Ben bunu durdurayım. Bir de ne kadar çabuk soğuduğunu bir kere daha bakalım. Bakın arkadaşlar seksen, yetmiş dokuz, yetmiş yedi artık saniyeden hızlı düşüyor. E, yetmiş beş zaten fanı da yavaşladı. Artık fanı da e, duyulmuyor zaten buradan sesi. E, yetmişlerde vesaire. Şimdi burada demin söylediğim gibi önemli olan bizim için performans. Yani çok daralırsa üç yüz megahertz'e kadar kendini geri çekebilme yeteneği var. Dolayısıyla e, bizim e, ekran kartımız eğer gerekirse e, kendini yavaşlatabiliyor. Yavaşlatabildiği için de e, kendini ısırda, ısınmadan, yani aşırı ısınmadan koruyabiliyor. E, bu şekilde çalışma yeteneği var. E, fan devri gördüğünüz gibi çok düştü otomatikte. İş, e, ekran kartı ısısı da devamlı yavaş yavaş diye ilerliyor. Şimdi biraz e, benchmarklar da yapacağım. Bu e, cihazlarla ilgili de temel bilgiler vereyim. üç değişik renkte üç değişik kampanya yapacağız. E, bu her bir cihaza ayrı ayrı testlerini yapacağız. E, ama temel olarak söyleyeyim. Ryzen üç bin iki yüz, Ryzen beş bin altı yüz ve Ryzen beş üç bin altı yüz tabanlı bir kere. Ekran kartları bin altı yüz altmış Super, bin altı yüz altmış Super, e, üç bin altmış ekran kartı olacak. RAM olarak da on altı, on altı, otuz iki şeklinde yapıyoruz. E, hard diskleri şöyle söyleyeyim, hepsinde yüz yirmi S S D düşünüyoruz. yüz yirmi S S D niye çok az gelecek size? Aslında değil. Çünkü şöyle söyleyelim, oyuncular e, biliyorsunuz çok yüksek kapasitede, e, mesela burada iki terabaytlık bir ek ilave disk var. iki terabayt. Burada bizim konseptimiz şu. Bu arada bu çok soğudu gördüğünüz gibi ve çabucak oluyor. Yani ben buna konuşmam ne kadar sürdü bilmiyorum. C hard diskinde büyük bir boşluk var zaten. Zaten oyunlar arkadaşlar çok yavaş yüklendiği için saatler, günler süren e, oyunlar var büyük. Onları arkadaşlar başka bir bölüme ya da başka bir hard diske alıyoruz. Bizim konseptimiz şu şekilde. E, küçük bir S S D sistemi çabuk açan, çabuk kapayan, çabuk her şeyi hızlı hızlı yapabildiğimiz, hatta demin açılışı falan her şeyi gerçekte gördünüz. İstiyorsanız bir daha kapatıp açarım. E, fakat oyunları normal bir iki terabaytlık diskte tutuyoruz arkadaşlar. Burada Steam'in, e, Ubisoft, Uplay'in ya da Epic Games'in oyunları var hazır kurulu. E, bazı testler de var. Onları da size bunların üçünü ayrı ayrı yapacağım. Fakat konseptte demin bahsettiğim gibi oyunlar normal hard disklerde iki terabaytlık hard diskte şu an kampanya yapıyoruz. E, oyunlar büyük büyük olduğu için bir sürü oyun yükleyebiliyorsunuz. Tabii şeyde de çok var. Diğer e, Epic Games ve e, Ubisoft'un Uplay'inde. Dolayısıyla birazdan oyun benchmarklarıyla da ilgili testler için video çekeceğim. Ama bu kabaca ısı konusu, bizim Arma Recovery vesaireyi anlatmaya çalıştığımız kısa mini bir video olsun. Ee, daha önce de söyledim. Bu videolarımız tamamen montajsız. Ne varsa o. Ee, aynen görmenizi sağlıyoruz her şeyi. Bir tanıtım ya da pazarlama ya da reklam amaçlı değil. Ee, size daha fazla ve daha doğru bilgi vermek için e, bu videoları hazırlıyoruz. Ee, diğer videolarda görüşmek üzere.